Bu segmentteki traktörleri iyice sevmeye başladım. Farmtrac FT26 modeliyle hem Türkiye'de hem Konya Tarım Fuarı'nda yerini aldı. Özellikle çocuk yaştaki ziyaretçilerin çok yoğun ilgisini çekiyor. Fakat tarlada neler yapacağını, yeteneklerini anlatınca sizin de ilginizi çekecektir. Bir kere şirin bir traktör, onu kabul edelim. Ancak yetenekleri şöyle: 3 silindirli bir motoru var, 26,5 beygir güç üretebiliyor. 80 Nm'ye yakında bir torku var. Dingiller arası mesafesi 1 metre 55 santim. Traktörün ağırlığı da yaklaşık 1 ton. Fakat arkada hem 540 hem 540 ekonomi kuyruk mili çıkışı var. Kuyruk milli ekipmanları gayet rahat kullanabilirsiniz. 800 kilogramda kaldırma kapasitesi var. 9 ileri 3'te geri vitesi var. Şurada takviye viteslere erişiyoruz. Ana vitesler burada. Şuradaki yani zemin de geniş aslında. Küçük olduğuna bakmayın. İçerisinde veya üzerinde diyelim gayet rahat çalışabilirsiniz. Sizin görüşleriniz önemli. Mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Bakalım bu traktör hakkında geri dönüşler nasıl?